Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı, bereketi üzerlerinize olsun. Kıymetli takipçilerim, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdü senalar olsun Rabbime, iyiyiz. Allah bugünümüzü aratmasın Rabbim. Çok şükür halimize, vaktimize. Evet arkadaşlar, bugün ben karışık turşu kuracağım. Lahana, karnabahar, havuç, sarımsak turşusu kuracağım. Şişemi de buraya hazırladım. Malzemelerimi de yıkadım. Suyları da süzdürdüm. Şimdi arkadaşlar, benim malzemelerimde ne var? Havuçlarımızı yıkadık arkadaşlarım. Ben göstereyim de kıymadım. Havuçlarımızı tertemiz yıkadım birer birer. Şimdi şöyle dilim dilim yapacağım. Ne iri ne küçük. Salatalık dilimler gibi. Kıymetli takipçilerim. Kış turşusu bunlar. Biraz Eylül, Ekim gibi kurduyduk. Şu şişeme. Şişemin içinde neler vardı arkadaşlar? Biber, gök domates, salatalık. Ondan sonra şey vardı arkadaşlar. Bu acurun küçüklerinden vardı. Bitirdik. Şişemizin biri bitti. Benim evde seviyorlar turşuyu. Çocuklar olsun, beyim olsun. Karışık hafif acılı turşuyu seviyorlar. İki şişe koyduydum 5'er kilodan. Biri bitti arkadaşlar turşunun. İkinciyi açmadık da lahanamızı da geçen sizlere gösterdik lahana sararken gevrek yerlerinden alakoydum. Lahanamızın bugün de turşusunu kuracağız. Biraz daha var. Ona da arkadaşlar şey yapayım diyorum. Patuska yemeğini Nursevim çok seviyor. Ondan yapayım diyorum. <coughs> Turşu her derde deva arkadaşlar. Biraz da sirkesi, turşunun sirkesi kışın hasta olmamak için çok iyi bir şey. Yemeklerin yanında da mesela nohut yemeği yapıyoruz, fasulye yemeği yapıyoruz. Mercimek çorbası derken yanında çok güzel gidiyor arkadaşlar. Bir de kırmızı lahanadan ayrı kavanoz kuracağım. O da çok güzel oluyor.
Hepsini kıysam mı kıymasam mı bilemedim kıymetli takipçilerim. Kütür kütür inanın çok güzel oluyor. Ben genelde her sene lahanadan kurarım. Şunlara bir bakalım şeyden de. Şimdi karnabahar da var şurada. Bismillahirrahmanirrahim. Malzemelerimizi yıkadık arkadaşlar. Burada da sarımsağımız var. Sarımsağımızın çiğeleri. Bunu birazcık suda beklettiğim zaman çok güzel soyuluyor arkadaşlar. Sıcak soğuk fark etmez. Ben soğuk suyla ısladım. Bismillahirrahmanirrahim. Benim anamın elleri. Benim ellerim değil, anamın elleri. Benim adam lahananın turşusunu sever, elinde yemesini de çok sever. Şöyle basa basa dolduran da fazla yer kaplamasın. Şu karnabaharlarımızı yıkadık arkadaşlar. Fazla parçalamadım kırıklanmasın diye. Bugün teyzemle bizim kız annemgile gittiler. Sabah kahvaltısına. Ben gidemedim maalesef arkadaşlar. Gitseydim video çekecektim. Nasip olursa yılbaşında tatilde giden diyoruz bakalım. Nursevim'de tatil olursa tabii ki. Siz de böyle kış turşuları kuruyorsunuz mu arkadaşlar? Kış turşuları pek güzel olur. Pek. Kütür kütür lezzetli olur arkadaşlar. Ben fazla turşu yiyemesem de evdekinden seviyor arkadaşlar. Buradan görünüyor mu diye bakıyorum. Bizim kızgil teyzem bir köydüler arkadaşlar. Annem bugün onlara bana da geldi de ben dediğim gibi gidemedim maalesef. Nasip olursa ya yılbaşından önce gideriz ya yılbaşından sonra gideriz. Hak ne zaman nasip ederse.
Anacığızım babacığızım her zaman gel diyorlar. Her zaman nereye gidecek? Çoluğuma çocuğuma. Ben kendi kızımın yanındaki gidemiyorum. Senin anne, anneanne bak söz ver bana, söz ver. Bu hafta gelip kalacağını söz ver anneanne diye. Dedesinden gülmeden şiştik. Sen hep bizi kandırıyorsun anneanne diyorlar. Şöyle yaprak yaprak ayırıyorum da arkadaşlar. Benim telefon çekiyor, iyi çekiyor. İnanın dün videom yoktu, paylaşamadım. Bugün yine yoktu. Dedim işim de vardı ya. Kaç dedim şu turşumu hem güne. <coughs> Açık 2 gündür de öksürük olmuş. Niye olduğumu anlayamadım. Normal soğuk falan içmiyor ya. Dün 2 mandalina yedim. Bundan mı oldu bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle avuçlarımız tek gelecek. Bu bir hafta sonra yenir hemen arkadaşlar. Bu biber şeyi benzemez, salatalığa benzemez. Bu çabuk işler hemen kendine. Önceden ben kırmızı lahana da koyuyordum. Bunun içine de rengi çirkin oluyordu. Benimkine beğenmiyorlar. Onu ayrı salataları kullanıveren diye onu ayrı yapacağım. Basa basa yaptık arkadaşlar. Şöyle. Bu aya birazcık örte bu kalan lahanamı yarın üstüne basıverin ben bunu arkadaşlar. Çünkü ne kadar bastırsak bastıralım. Lahana aşağı gider de içinde havucuna şey var ya, bu karnabahardan yürümüyor aşağıya. Böyle sarımsağı suyun içine ısladığın zaman hemen soyuluverir arkadaşlar bizim. Düveler çıkardı benim oğlan dışarıda. Anne bakarak ol dedi. Geçen yorumlarda arkadaşlar kimini cevap verdim, kimini vermedim. Nursevim eczane işi başladı. Hastanenin yanında eczaneye girdi. 1,5-2 ay oluyor hemen hemen. Fotoğraf çekildi. Bugün sağlık raporu çıkarttık. Ondan sonra bütün işlemler oldu. Yarın sigortaya alınacak Allah nasip ederse. Önemli olan sigorta olması genç yaşta. Daha önceden bizim sigortamız olsaydı şimdi emekli olacaktık arkadaşlar. Benim de inşallah Allah nasip ederse 2 senem varmış arkadaşlar. 700 günüm daha olsa tamam benim. Ondan sonra durduracağım. Herhangi bir şey çıkarsa erken olacak, olmazsa yaşı bekleyeceğiz arkadaşlar. Dıştan yatırdım, bu çok pahalı kıymetli takipçilerim. Allah bir kere değil bin kere razı olsun. Benim damadım gösterdi beni sigortaya. Sağ olsun, var olsun. Biraz daha soyayım ben bunu ya. Şimdi arkadaşlar birazcık limon tuzu koyacağız. Erimesin diye. Erimez kış günü de. Hafif de ekşili güzel oluyor. Şöyle sarımsaklarımızı da soydum. Üstüne onları da ilave edelim. Şöyle iri tuzum arkadaşlar. 2 avuç koyacağım içine. Ben onu tekrar yarın tuzuna bakıyorum. Tuzu eksik olduğu zaman azıcık daha koyarım. Normalde eksik olmaz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a şükürler olsun ya Rabbim. Verdin vereceğin nimetler. Allah'ıma ne kadar şükretsek azdır ya Rabbim. Hamdolsun ya Rabbim verdiğin nimetlere. Her zaman dua ederim arkadaşlar. Nasibimizi Rabbim göydeyse indirsin. Yerdeyse kaldırsın, uzaktaysa yakınlaştırsın. Zordaysa kolaylaştırsın. Allah herkese ummadığı yerlerden çok güzel kapılar açsın Rabbim inşallah. Eşinden, dostundan yiyeceği nimetler versin. Allah'ım yedireceği kadar versin. Hiçbir şey israf etmem arkadaşlar. Daha çok oldu. Arkada köpeklerimiz, onları veriyoruz. Hah, bu turşumuz böyle oldu arkadaşlar. Bunu şimdi kapağını kapatıp bismillah, üstüne bağ yaprağı koyuyorum. Ben bu bağ yaprağını nerede bulacağım şimdi? Bağ yaprağı kalmadı arkadaşlar. Ben bunun altına bir tane tabak koyacağım. 2 gün durdurup tezgahta, ondan sonra alırım. Tabağı da şöyle ters getirin arkadaşlar. Şöyle tuzu erisin diye. Ben bunu tabağın üzerine koyacağım. Böyle 2 gün alt üst edeceğim. Allah'ın izniyle çok güzel bir turşumuz olacak.
Şimdi de kırmızı lahanayı başlayacağız arkadaşlar. Bugün günlerden turşu kurma. Dizin okun arkadaşlar. Şundan suyu tuttum arkadaşlar. Temiz zaten, tertemiz. Böyle ben bunlara koyacağım arkadaşlar.
Ezan okundu arkadaşlar. Aziz Allah şefaatiyle. Şimdi arkadaşlar bu kırmızı lahanaya böyle dolabınızda varsa ziyan olmasın derseniz, benim bir bütün bir yarım vardı. Ben bunu böyle ince ince kıyıyorum arkadaşlar. Ondan sonra sirkeyle tuzuna kuruyorum. İnanın bak, salata yaparken öyle çıkarabilirsiniz bir iki kaşık. Ya da böyle çok güzel oluyor arkadaşlar. İçine çıkarıp iki yaprak yeşil soğan doğradınız mı çok lezzetli oluyor. Benim kızlar buna azıcık tuzuna azıcık sirkeyle ovuyorlar arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Salatasını yapıyorlar. Sirkeyle tuzuna hafif ovuyorlar. Morluğunu gideriyorlar. Bir lezzetli oluyor, anlatamam size. Ben de böyle bugün bunun turşusunu vuracağım. Bizim kardeşim de bunun turşusunu böyle çok kuruyor. Kütür kütür yemeklerin yanında çıkarıyor arkadaşlar. İster çıkarttıktan sonra yeşil soğan doğran, ister kuru soğan doğran. Çok lezzetli oluyor, anlatamam size. Az geldi lahanamız. Her mevsimde her şey aranıyor arkadaşlar ya. Bilmem ben böyleyim, herkes böyle, anlatamıyorum size. Her şeyi değerlendiririm ben arkadaşlar. Her şeyi A'dan Z'ye. Hemen bir şey mi yumuşadı? Mesela domatesim mi yumuşadı? Hemen atarım dolabın içine. Doğrarım, doğrarım. Aha da elimi geliverir mesela tane. Bu kırmızı lahana bir tane vardı. Varkan eşim birini daha almış. Ben birine salatalarda kullanıyorum. Niye zibil ziyan edin? Şu üstünün yapraklarını da arkadaşlar şurada. Akşamleyin ben bunu salataya doğrayacağım. Atar mıyım? Asla atmam. Onları ayırdım. Kıyılmayanlara. Ana, bu güzel oldu. Kıpkırmızı bunun mosmor suyu olur arkadaşlar. Bak, tezgahım temiz arkadaşlar. Oradan alıp oraya koyuyor demek. Ben 7/24 suyla uğraşan bir insanım. O yüzden tertemiz tezgahım. Daha sabah cifledim her tarafımı arkadaşlar. Tezgahlarımı pırıldattım. Sırayla bir gün lavabolara, bir gün tezgahlara. Hepsi bir günde yetişmiyor kış günü. Değil mi arkadaşlar? Hemen akşam oluyor ya. Bunu ne yapıyoruz? Şöyle tuz atıyoruz. Aha. Yeterli. Hı.
Azıcık da hemen şöyle kırıklarından limon tuzu. Rahmetlik Hacı anneciğim limon, limon derdi, gülerdik. Limonun tuzundan verin bir derdi. Bunu sarımsak koymayacağım. Çünkü dedim ya, bazen salatalarda koyabilirim. Ha, böyle sade salatada da çok güzel oluyor bunun. Kapağı nereye koyduk? Kapak orada kalmış. Evet arkadaşlar. Gördünüz mü? Evet arkadaşlar. Turşularımızı kurduk. Bu karışık olan. Bu da mor lahana turşusu arkadaşlar. Bunlar bir haftaya kadar olur. Bir hafta sonra yemeğe hazır kıymetli takipçiler. Bugün ne yaptık? Hep beraber turşu kurduk. Bu tarafta düvela var da. Benim oğlan da gitti gelmedi. Geliyor anne dedi. Bahçeye bakın arkadaşlar be. Yapraklar ne var ne yok döküldü. Bir gün de ora temizlenecek, süpürülecek. El arabayı yok, çuval koyacaksın. Tertemiz temizleyeceksin. Ama dediğim gibi bu sefer bir vaktim olmadı. Gidilecek yerler oluyor. Oralara gidiyoruz arkadaşlar. Daha da gidilecek yer var. Bazen Eren'e gidiyoruz. Bazen Doğu'ya gidiyoruz. Bazen ev kutlamaya gidiyoruz. Bazen Mevlid'e gidiyoruz. Mutlaka bir yerden bir şey çıkıyor. Ama iki gündür evdeyim. Açık dip köşe sildim, süpürdüm, evlerimi temizledim. Allah nasip ederse inşallah. Cuma günü teyzem Ömre'ye gidecek. Teyzemgile gideceksin. Annem gelecek köyden. Allah'ım inşallah bizleri de götürüp getirmeyi nasip etsin. Teyzem eşiyle Ömre'ye gidiyor arkadaşlar. Ben de çok istiyorum ama Allah nasip ederse inşallah biz de gideriz. Belli mi olur, günün birinde bakarsınız. Aha, Cemile yakın Ömre'ye gidiyor. İnşallah Allah'ım bizlere de nasip etsin Yaradanım. Evet arkadaşlar, bugün hava nasıl? Bu Uşak Bozkuş Köyü bugün bulutlu. Bayağı bulutlu. Yağmur yağdı yağacak gibi böyle bir hava var. Sabahtan azıcık yağmur çiliyordu. Şimdi hava açtı. Benim oğlan da düveler oraları çıkarıverdi. Azıcık gezinsinler, canları sıkılıyor diye. Evet arkadaşlar. Ezan okundu, namazımızı kılacağız. Ondan sonra kova değiştirmeye ineceğim aşağıya. Ne diyelim? Kanalımız arkadaşlar destek olmayı unutmayınız. Az da olsa iki kelam yorum yapınız. Beğeninizi atmayı unutmayınız. Birbirlerimizin yorumlarını beğenem.
İnşallah hakkımızda hayırlısı olsun. Her zaman duam hakkımda bu kanal hayırlısı bere, hayırlı değilse geri Rabbim. Yedireceği kadar versin, helalından versin her şeye. Hayırlı, huzurlu akşamlarınız olsun inşallah. Cümleten esenlikle kalın kıymetli takipçilerim.